Merhaba arkadaşlar, siz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Aziz kanalımda olay yaratan fotoğrafları sizlere özel sunuyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım'ın en güzel fotoğraflarını sizlere özel bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve eşi yeni olay yaratan fotoğrafları karşınızdayız. Murat Yıldırım'ın hiç böyle fotoğraflarını görmemiştiz. İman Elbani'nin alınan güzel fotoğraflarını da sizlere özel sunuyorum. En son güzel fotoğraflar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video için kanalımda destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.